Fotoğraflarınızı neyle düzenliyorsun? Ben şahsım adına Sercan Samancı olarak Photoshop, Photoshop'un içinde artık açılan Camera Raw ve Lightroom uygulaması dışında hiçbir uygulama kullanmıyorum. Açıkçası gerek de duymuyorum. Birçok ticari iş yapmama, birçok hobiyle ilgilenmeme rağmen bütün fotoğraf düzenlemelerimi bu üç program aracılığıyla yapıyorum. Aslında iki program. Yani Camera Raw Photoshop'un içinde açıldığı için RAW çektiğim fotoğrafı önce Camera Raw'da düzenliyorum. Ardından Photoshop'a atıyorum. Bir de Lightroom denen bir uygulama var. Hazır ayarları kullanacaksam, örneğin işte bir düğün çektiniz, beş yüz tane fotoğrafınız var elinizde ham olarak. Bunun içinden düzgün, birbirinden ayrı veya çiftlerin seçmiş olduğu fotoğrafları düzenleyeceksiniz. Seçilen fotoğrafları bir tanesine yaptığınız bir tonlamanı bütün fotoğraflara uygulanmasını istiyorsanız harika, hızlı sonuç alacağınız bir programdır. İnternette hemen hemen her yazılımın bir eğitimi var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama nedense yani ben öğrencilerime de hep söylerim. Yani iyi fotoğraf nasıl çekilir? İyi fotoğraflara bakarak birinci kural, bol bol fotoğraf çekerek ikinci kural. İnsanlar genelde ne bol bol fotoğraf çekiyorlar ne de iyi fotoğraflara bakıyorlar. Photoshop, Lightroom, diğer uygulamalar da dahil olmak üzere bu, bu kadar eğitim videosu var ama insanlar yani bir video izleyip işte fotoğrafa kar yağdırmak. İzleyin, arka planda Photoshop'unuzu açın ve koymuş olduğunuz fotoğrafa aynı karı yağdırın. Adım adım gidin, not alın. Bu tarzda Photoshop eğitimi uygularsanız kendinize hem bedel ödemeksizin bir iş alanında bilgi edinirsiniz, hem de daha keyifli yaptığınız hobiyi geliştirebilirsiniz. Bugün ben size temel Lightroom, daha önce temel Photoshop göstermiştim. Şimdi temel Lightroom eğitimi vermek için kameralar karşısına geçtim. Hadi başlayalım.
Lightroom sekmesini tıklıyoruz ve programımız açılıyor. Arayüzü gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Önce kütüphane ekranı geldi. Buradan fotoğraflarımızı import ediyoruz. Yani programın içine yüklüyoruz. Bunu sürükleyerek yapabiliriz. Seçmiş olacağımız fotoğraf seçelim. Şu fotoğrafı sürükleyerek bıraktığınız zaman bütün albümü içine alır. Ama sadece bizim seçtiğimiz, gördüğünüz gibi bizim seçtiğimiz fotoğrafı tikledi. Buradan müstakil seçebilirsiniz ya da bütün albümü alabilirsiniz. Seçili olan fotoğrafa import diyoruz. Yani içeri aktarıyoruz. Kütüphane kısmından sadece fotoğrafımızı importluyoruz. Buradan develop, yani fotoğrafa bütün işi yapacağımız sekmeyi tıklıyoruz. Burada çok güzel diğer ayarlar var ama ben size temel olarak en çok fotoğraf işleyeceğimiz kısımları anlatacağım. Sağ tarafta öncelikle fotoğrafın hangi değerlerde çekildiğini gösteren E S I F değerleri var. Haricen şurada kısa yol tuşları ve fotoğrafın her şeyini değiştirebileceğimiz ince ayar sekmeleri var.
Öncelikle şuradan başlayalım. Burada bir seçme tuşumuz var. Enter'a basarız. Sadece burayı seçer. Bütün programlarda olduğu gibi kontrol Z ile geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haricen burada yer değiştiren, İngilizcesi Spot Removal olan, dilim de çok dönmüyor, olan bir sekmemiz var. Bunda genelde sivilce temizliği yaparsınız. Bir mouse'unuzu ileri ve geri ittiğinizde e, büyüklüğünü seçebilirsiniz. Bir noktayı tıkladığınızda daha uygun başka bir noktayla yer değiştirir. Enter'a basarsanız bakın burayı sildi, burayla yer değiştirdi. Genelde sivilce temizlemede kullanılan bir e, uygulama. Burada kırmızı göz giderme. Burada da belli bir noktadan diğer noktaya değişiklik yapacağınız. Burada da bir, bir uygulama var. Bu tarz şeyleri seçtiğiniz zaman şöyle bir yuvarlak çıkar. Yapmış olduğunuz şeyi beğenmezseniz bu yuvarlağa tıklayarak seçip silebilirsiniz. Delete tuşuyla bunu silmeniz mümkün. Haricen en çok kullandığımız seçme tuşlarından biri yuvarlak olarak bu arkadaş var. Mouse'unuzu çemberin biraz kenarına getirdiğiniz zaman çemberi sola, yukarı, aşağıya çevirebiliyorsunuz. Örneğin şöyle yaptınız. Böyle çevirebiliyorsunuz. Burada yapacağınız değişiklikler sadece kutunun ya dışını invert derseniz sadece içini etkileyeceği bir panel açılır arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde e, fotoğrafta ince ayarları değiştireceğiniz bir yardımcı sihirli çubuk bulunmakta. Şimdi fotoğrafımı, pilimiz de azalmış. Şimdi fotoğrafımızı istersek otomatik olarak şöyle düzenleyebiliyoruz. Ama tabii bu işte bütün çekim hatalarını göstereceği şekilde, yani sıfıra pozlanmış bir şekilde getirdi. Biz bunu beğenmedik tabii ki. Şimdi biz müstakil olarak fotoğrafımızı işleyelim. Önce Instagram'da paylaşacağımızı düşünerek bir çarpı bir özelliğini aktif ederek fotoğrafımızı doğru bir çembere getiriyoruz. Buradan ışığımızı hafif ayarlıyoruz. Şurada renk seçme imleciyle şu kısım beyaz ayarını içeriyor arkadaşlar. Burayı tıklayarak bir renk kartelesinden seçip farklı bir beyaz ayarı fotoğrafa verebilirsiniz. Buraya göre bir ayar yapabilirsiniz. Haricen şöyle manuel değişiklikler yapabiliyorsunuz.
Buradan da tungsten, gölge e, gibi, floresan gibi beyaz ayarlarını verebiliyorsunuz. Otomatik olarak verdiğinizde böyle soğuk bir ton yapıyor. Çekildiği gibi derseniz ilk çektiği hale geri geliyor arkadaşlar. Şimdi burada fotoğrafın ışık ayarları, highlight'ını, gölgesini, beyaz dengesini ve siyahlığını değiştirebiliyorsunuz. Buradan texture arka planın keskinliğini değiştirebiliyorsunuz. Buradan clarity genel keskinliği arttırıp düşürebiliyorsunuz. Böyle fotoğrafı daha kötü veya daha net hale getirebiliyorsunuz. Burada da renk seçmemiz var. Gamma ve e, direkt renk olarak rengi arttırıp rengi kısıp daha vintage şeyler yapabiliyorsunuz. Buradan müstakil olarak fotoğrafın kırmızısını etkileyecek hareketler yapabiliyorsunuz. Bakın bıçak ve kuksa kırmızı olduğu için renk değiştiriyor. Buradan fotoğrafınıza keskinlik katabiliyorsunuz. Böyle daha karşıt, böyle daha az. Burada da yüksek I S O'da çektiğiniz fotoğrafın grenini düşürebiliyorsunuz. Bunu ne kadar yükseltirseniz fotoğrafınızın keskinliğini o kadar yer. Ama aynı zamanda fotoğrafın köşelerinde bulunan grenleri yok eder arkadaşlar. Yani kumlama karşıtı noise giderici bir yardımcı uygulama. Ayrıca burada lens hataları var. Tamron yirmi milimle çektiğim bu hatayı gider demiş. Bunu iptal ettiğimde bakın bombe tekrar yerine geliyor. Burada da fotoğrafın kenarını beyazlatma, eksiye doğru giderseniz karartma seçeneği var. Gel gelelim bunların çoğusunu çoğu kişi bilmeden ne yapıyor? Benim daha önceden hazırladığım tonlar, arkadaşlarımdan edindiğim tonlar var. Bunlar benim en favorilerim. Ee, haricen işte kendi tonları var. Bakın burada siyah beyaz tonlar var. Şurada ne olacağını gösteriyor zaten. Ha, burada da gösteriyor. Tıklarsanız fotoğrafı burada gördüğünüz hale getiriyor. Şimdi gelelim. Bunları internette Free Lightroom Present, şu yazı Present olarak arayıp e, fenomen tonlarını yükleyip tek tuşla fotoğrafınızı bakın bunu bu hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin bunu bu tonu uyguladığımızı varsayalım. Şöyle bir şey yaptık. Şu oku aldık. Şöyle bir şey yaptık. Tersini seç dedik. Feather'ını düşürdük, yani olabildiğince az hissedilsin dedik. Şuraya biraz hafif aydınlık kattık. İnstagram için olacağı için İnstagram ölçüleri bir çarpı bire getirdik. Bunu istediğimiz yere göre ayarladık. Hafif sadece ortaya odaklı, insanlar ilk baktığında hani ortayı seçtikçe seçecekleri için orta için kenarları biraz koyulaştırdık. Renk çok fazla, biraz daha vintage olması için rengi düşürdük. Siyahı verdik. Keskinliği arttırdık.
Gördüğünüz gibi fotoğrafı neydi? Ne oldu? Yaklaşık olarak bir dakikalık bir düzenlemenin ardından fotoğrafımıza istediğimiz tonu vermiş olduk. Haricen buradan beğenmediğiniz zaman diğer yüklediğiniz tonlarınızla farklı farklı hallere getirebiliyorsunuz. Lightroom için çok anlatılacak şey var belki ama bu sizin en temel ne, ne işe yarıyor olarak kullanacağınız yardımcı bir video olsun istedim. Daha fotoğraflarınızı tek tuşla veya diğer farklı açılardan çektiğiniz fotoğrafları tek tuşla internette bulabileceğiniz ücretsiz presetlerle değiştirebilirsiniz. Çoğu fenomen tonlarını satıyor arkadaşlar. İnternetten e, dolar karşılığı olur genelde. Dolarla e, alacağınız presetleri preset sekmesine gelerek e, import ederek import ederek dosyalara girip ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim hem ücretli hem ücretsiz hem de kendi yaptığım e, yüzlerce ton var. E, bunları zaman zaman fotoğraflarıma uyguluyorum. Genelde e, bir çekim yaptığım zaman o çekimle ilgili tek bir tona karar verip bütün fotoğraflarıma tek tuşla aynı tonu uygulayabiliyorum. Örneğin bu düzende bir ürün çekimi yaptığımı düşünelim. Şu eldiven e, çeşitlerini çekiyoruz. O eldiveni koyarım, kaldır diğer eldiveni koyarım ve tek tuşa basarım. Yaptığım ayarları copy derim. Böyle seçerim. Diğer fotoğraf buralara düşeceği için hepsini tıklayıp paste deyip aynı özellikleri kullanabilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.